Timur İmparatorluğu, TimurluDevleti veya Timurlular, Çağatayca, Korgan Küregen, tarihe geçtiği adı Timuriler Temüralar, Farsça Gorkana Gurkan, Fars ve İslamMedeniyeti unsurları ile Türk-Moğol devlet ve askeri teşkilat unsurlarını bünyesinde barındıran Emir Timur tarafından kurulmuş bir devlettir. Timur'un liderliğindeki bu imparatorluk çok geniş bir coğrafyada hüküm sürmüş, farklı medeniyet unsurlarını bünyesinde bulundurmuştur. Timur İmparatorluğu, Türkistan ve Horasan'da Türklerin en büyük devletlerinden biri olmuş, İslam mimarisinin en parlak dönemlerinden birini yaşamıştır. 15. yüzyılın sonlarından itibaren Türkistan, Harezm, Kırım, Kazan ve Azerbaycan'da Uygur alfabesiyle yazılan Çağatay Türkçesi yüksek bir kültür dili haline gelmiştir. Timur, kültürün, sanatın ve bilimin koruyucusu olmuş. Türkçenin, sanat ve kültürün Fars etkisi altında kaybolmasını engellemiş, Türk edebiyatının gelişmesine öncülük etmiş ve sanat, bilim ve edebiyat dünyasını Timur Rönesansı ile tanıştırmıştır. Semerkant'ı imparatorluğunun başkenti yaptıktan sonra şehri görkemli mimari yapılarla donattırmış ve seferlerde ele geçirdiği şehirlerdeki alimleri, bilim adamlarını ve öğretmenleri Semerkant'a getirtmiştir. Timur, Maveraünnehri şehirleştirmiş, obaları yerleşime açmış, su kanalları inşa ederek tarıma dayalı bir ekonomi oluşturmuş ve büyük şehirleri ticaret yollarına bağlamıştır. Timur ve halefleri döneminde gelişen sanat ve bilim dünyası nedeniyle bu dönem Timurlu Rönesansı olarak anılmaktadır. Timurluların Türkistan'a hakimiyeti Özbek, Kazak ve Türkmenlerin tarihlerinde önemli bir yer tutmaktadır. 1507'de Timurluların Türkistan'daki hakimiyetine Özbekler son vermiştir. Timur İmparatorluğu'nun tarihi, kültür ve bilimin destekçisi olarak derin bir iz bırakmıştır. Bu büyük imparatorluğun mirası, Orta Asya'nın ve Türk dünyasının tarihinde büyük bir rol oynamıştır. Eğer Timur İmparatorluğu'nun derinliklerinde bir yolculuk yapmak ve tarihin bu parçasını keşfetmek istiyorsanız YouTube kanalıma abone olun. Orada bu büyülü imparatorluğun gizemlerini ve tarihin bu dönemini keşfetmeye davetlisiniz.